Günahkarsın.
Konya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Lise Medeniyet Akademilerinin Atabey Gençlik Söyleşileri kapsamında Başarı Bedel İster başlıklı programa Profesör Doktor Nurullah Genç katıldı.
Dediler ki gençler olacak.
Selçuklu Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen ve moderatörlüğünü Orhan Karaağaç'ın yaptığı programda Genç, kendi yaşamından örnekler vererek gençlere başarılı olmanın ipuçlarını verdi. Başarılı olmak için hayalleri rüyalara taşımak gerektiğini belirten Genç, büyük hayalleri gerçekleştirmenin en büyük bedelinin bu hayalleri rüyalara taşıyacak kadar benimsemek olduğunu ifade etti.
Başarmak, Üstad Sezai Karakoç'un ifadesiyle koşu bittikten sonra da koşmayı hedeflemektir. Başkalarının da koyabilecekleri hedefleri koymak bir başarıyı gerçekleştirmek olarak düşünülmemelidir. Ya ortada bir hedef var, bunu herkes ulaşabilecekse bu başarılabilir bir hedef gibi düşünülmemeli. Bu normal, herkesin koşabileceği bir hedef gibi düşünülmeli. Bir hedef koyuyorsanız ve ona ulaşmak zorsa ve siz ancak büyük çaba göstererek ulaşabilecekseniz ve bunun içinde koşu bitse bile koşmanız gerekecekse o hedef gerçekleştirmeniz gereken üst düzey bir hedeftir ve başarı işte o hedefe ulaşmanın adıdır.
Gençlerin yoğun ilgi gösterdiği programın sonunda ise Nurullah Genç, katılımcıların sorularını yanıtladı.